Aşağı kılavuzun tahkimatı bel verdi.
Çabuk boşaltın burayı, göçüyor!
Göçük var, Pınaraltı ikinci ayakta.
Alo Rami Bey mi? Pınaraltı ikinci ayakta göçük var.
Telaşlanma, şimdi ekibi gönderiyorum.
Madende. Aydın da içeride kalmış galiba.
Anlatsana, ne olmuş?
Şimdi telefondan öğrendim. Pınar altında göçük olmuş. Pek ümitli değilmiş durum.
Ne olursun madene gidelim Selami, ne olursun!
Peki, üstüne bir şey al gidelim.
Sabırlı olun, mütevekkil olun. Allah'ın bir takdiri, elimizden ne gelir?
Bir haber var mı?
Maalesef bir iki kaybımız var, çıkarıyorlar.
Aydın Bey!
Geçmiş olsun Aydın.
Çok alçak heriflersiniz.
Buyurun efendim.
Merhaba, geçmiş olsun.
Merhaba, buyurun.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Merak etme, artık bozuk direk girmeyecek madene.
Selami almış sizin ocağın işlerini.
Çok sevindim abi.
Mustafa Bakırcı'nın mukavelesini bozdu müfettişler. Rahmi Gündüz'ü de attılar işten, tahkikat devam ediyormuş. İçeri gireceklermiş diyorlar.
İnşallah. Anlasınlar o kadar insanın canıyla oynamayı.
Sen de kalk artık, nazı bırak. Bu iş bitti. Doktorla konuştum. 5-10 gün istirahat etti mi bomba gibi olur diyor.
Yarın çıkıyorum, sıkılacağım. Ben hemen başlayayım diyordum işe. Rahatsız etmeyeyim sizi.
Ne rahatsızlığı, bırak şimdi bu lafları. Odanı bile hazırladı annem.
Yarın da balığa çıkacağız değil mi baba?
Seni götürmeyeceğiz artık, çok astım mektebi.
Ya vallahi gitmem okula.
Balıkçı olacaksın baban gibi. Nasıl dinleniyorsun değil mi?
Çok iyi dinlendim abi, sağ ol. Balık tutmak sahiden zevkliymiş.
Anlaşıldı, Selami sizi de kendine benzetti sonunda. Hoş geldiniz.
Zevkini bir alsanız, her vakit beraber çıkardınız balığa.
Allah korusun, kokusuna bile tahammülüm yok.
Ne anlar kadın kısmı? Erkek işidir balıkçılık.
Aman, iyi ki erkek olmamışım. Ah! Leş gibi oldu eteğim, balıklı ellerinden
Eteğinden de başlatma şimdi.
Vah yavrum, ah evladım, vah! Kalk ağlama.
Nineciğim!
Ninen kurban olsun sana. Talihsiz yavrum benim.
Gördünüz mü demin ne yaptığını?
Kes be!
Mustafa Bakırcı bekliyor seni içeride.
İsterseniz önce bir Gönül Hanım'la konuşsanız abi. Kırıldı size, biraz sert konuştunuz.
Bırak Allah aşkına. Kadın milleti değil mi, boyna zır zır.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım. Sen de hoş geldin.
Hayrola?
Çok zarardayım Selami, binlerce kaldı elimde. Senin dileklerle karıştırıp madene verelim bunları. Maliyetinden aşağı hesaplayacağım.
Yapmam.
Mahvolacağım Selami. Çoluk çocuğum var. Aydın Bey'i de görürüz icap ederse.
Öyle yanınızda.
Her evde olur böyle şeyler. Her şeyi hoş karşılamasını bilmek gerekiyor hayatta. Ağlamak, üzülmek hiçbir şeyi halletmez. Neşeni kaybetmeyeceksin. Ne neşeli bir kızdın sen, hayat doluydun. Pırıl pırıldın o gülüşlerinle. Şimdi cezanı çekeceksin.
Ne suçum var ki?
Dün beni yağmur altında beklettin.
Bütün gün evden çıkmadı. <laughs> Vah zavallı, üşütmüşsün galiba, benim için değer miydi?
Sen hiç ciddi olmaz mısın? Söyle, seviyor musun? Şimdi görürsün sen. Yaralanmışsın Gönül, canın acıyor mu?
Acımıyor, mühim bir şey değil. Cezamı buldum.
Böyle olmasını hiç ister miydim? Affedersin Gönül. Dur abi, sakin. Bu işler. Çok affedersiniz. Böyle bir şeye sebep olduğum için de ne diyeceğimi bilmiyorum. Bu işin böyle olacağını düşünmemiş.
Üzesin. Genç adam evin içinde, tabii kız da maşallah.
Olup biter, genç ve yakışıklı bir mühendis.
İyi oldu yazdığınız Sabri Bey.
Vazifemiz efendim. Biz gazeteciyiz. Babamın oğlu olsa bakmam gözünün yaşına.
Rezil oldular bütün memlekete. Zaten kocası da fark etmiş dalgayı.
Ha. Hoş geldin Aydın, buyur.
Utanmadın mı o yazıyı basmaya?
Hangi yazıyı?
Utanmadın mı diyorum sana?
Ya Aydıncığım, boş ver be. Kadın için münakaşaya değer mi? Hem bu çok eski bir hikaye. Enstitü kapısında gönüllü beklediğin günleri unuttun mu?
Vallahi taş yağdırır başımıza Allah. Camiye küfret, evli kadınla zina et, tövbe tövbe.
Selamun aleyküm Şeref emmi.
Aleyküm selam. Mühendis bey çıkarmış ki direkler çürükmüş de ondan ölüm oluyormuş madende. Bak bak, Allah'ın işini de bilecek şeytan kafasından. Bu bir takdir, bir alnın yazısı, kim değiştirebilir? El gelmiş cihane, baş ağrısı bahane. Ya. İkindi oluyor, bana müsaade. Bir daha da evine sokarsan o Aydın Bey denen herifi, pardon derim sana Şevki Usta. <laughs> Nasıl işler?
İyidir, sayenizde Şeref emmi. Selami'nin arabasına boynuz resmi yaptırdım. Kör mü oldun kavat yazdırdım.
Çok denk geldi bu iş. Tam seçimler sırasında. Adaylığı madaylığı uçtu Selami'nin. Benli Nazmiye uğradın mı?
300 verdi bu hafta.
Ne olmuş Galta?
İşler kesatmış.
O mühendisi de bir güzel terbiye etmek münasiptir. Rezil etmedik köşe bırakmayacağınız. Namussuz.
Baş üstüne Şeref emmi.
Merhaba.
Ne istiyorsunuz?
Çocuğa bir şeyler getirdim de.
İstemez efendim, istemez.
Tüh!